Selamun aleyküm arkadaşlar. Yemeğimiz kaynıyor ve yemeğimizi bir kontrol edelim. Şöyle. Bugün yemeğimiz arkadaşlar börülce yemeği ve yemeklerimizin bir püf noktasını sizinle paylaşıyorum. Bunu hep yapıyor musunuz? Eğer yapmıyorsanız mutlaka yapın arkadaşlar. Her ne yemeğimiz olursa olsun ateşte kaynarken her yemeğimize kaynatırken ne yemeği olursa olsun içerisine arkadaşlar azıcık toz şeker atmayı unutmayın. Şöyle yarım kaşık bir toz şekeri her yemeğimize ilave ediyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Ve şekerimizin atmamızın sebebi yemekteki faydaları. Evet arkadaşlar, her yemeğimize şekerin için atıyoruz arkadaşlar. Pilav olsun, çorba olsun, yani tüm yemeklere kaynarken bir kaşık şekerimizi atmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Şeker atmamızın sebebi yemeğin kazını alıyor arkadaşlar. Yemek kaz yapmıyor yerken e, yemeğimizin kazını alan tek şey arkadaşlar şeker. Asla ve asla unutmayın, bir kaşık şekerinizi yemeğimize kaynarken atalım arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.